Selam gençler. Bugünkü kar mı zarar mı da Searing Exarch'ı kestim. Searing Exarch'ı ben Uber'ini kesmedim. Normalini kestim. Çünkü Uber'inde ekstra düşebilecek çok bir şey yoktu. Bir tane ayakkabısı var özel ama o çok para yapmıyor. Ve ekstra Ascendancy'ye özel Forbidden Flame'ler düşüyor. Ben de Forbidden Flame düşme şansı zaten düşük olduğu için burada Uber'i yapmadım. Normalini yüksek quantity'li kestim. Burada 40 tane kestim ve hepsi 60 quantity üstündeydi. En azından 70-80 quantity yapmaya çalıştım yapabildiklerimi. Olmayanları da 60 quantity ve üstü şekilde ayarladım. Bu 40 tanesini toplu olarak alırsanız tanesi 1 Divine'den gidiyor ve 40 Divine'dan başlıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz bunları. Şimdi kar mı ettik, zarar mı ettik bakalım. Burada yine düşebilecek 4 tane unique var Searing Exarch'ın ve bu 4 tanesi quantity'den etkilenmiyor. Her zaman bir tanesini atıyor. Şansınıza hangisi gelirse kendi aralarında düşme şansları oluyor bu 4 tane unique'in. Ve burada tabii ki önemli olan Omniscience Amuleti ve o hiç gelmedi. Ben 40 tane kestim ama hiç gelmedi. %2 gibi bir düşme şansı var bu Omniscience'ın. Şansımıza denk gelmedi. Gelse güzel kar yapacaktık. Burada 7 tane Forbidden Flame geldi. Bu 7 taneden 3 tanesi Scion'a özel geldi. Trickster, bir tane daha Trickster ve bir tane de Occultist geldi. Burada bu üçü toplam 1 Divine'a gidiyor tanesi. Yani toplam 3 Divine oluyor burası. Burada bir tane Elementalist geldi. Shaper of Flames. Bu 6-7 Divine'a gidiyor offline'larla birlikte. Bir 7 Divine da buna dersek toplam 10 Divine burası oluyor. Overwhelm geldi. Berserker'ın galiba bu. Bu 4 Divine civarı gidiyor. Yani bununla birlikte 14 Divine oluyor. Burada Avatar of Chase var. Bu Raider'ınki. Bunu baktığınızda bu da 5 Divine'a gidiyor. Toplam 19 Divine oluyor. En son bir tane daha var. Occultist'in Withering Presence. Bu da 16 Divine'dan satılıyor. Yani toplam 35 Divine oluyor. Burasıyla birlikte. Biz toplam 40 Divine'a almıştık bu davetleri. Forbidden Flame'lerle 35 Divine'ı kurtardık. Geriye 5 Divine daha çıkarsa buradan kar yapıyoruz. Burada tabi bunların da satması lazım. Ben bu düşük olanları satacağını düşünmüyorum ama bu yüksek olanlar satar büyük ihtimal. Burada 9 tane Eldritch Ember var. Bunların 9 tanesi 10 tanesi 1 Divine gibi gidiyor. 1 Divine da buna dersek geriye kalan itemler de çok para etmeyen itemler. Burada Eldritch Chaos'un tanesi 30 Chaos'tan gidiyor. Bu Exalt ve Enola çok para yapmıyor. Bu kartta çok para yapmıyor ve bu 40 tane de toplamda zarar yapmış olduk. Her şey satsa bile yine zarardayız. Burada Omni gelseydi bayağı bir kârda olacaktık ama Omni düşüremediğimiz için toplamda zarara uğradık. Bu seferki kar mı zarar mı da ilk defa zarar yaptık herhalde. Ama şans tabii bu bosslar. Omni düşerse kar yapacaktık. Veya Uber'inde güzel bir drop olsaydı Uber'ini kesip onu da düşürmeye çalışabilirdim ama Uber'inde güzel bir drop olmadığı için normal Searing Exarch'ı kestim ben burada. Şimdi bundan sonra Uber Maven gelecek. Onda kar mı yaptım, zarar mı yaptım öğrenmek istiyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.